Ölümsüzlük arayışı içinde gizlice antik piramitlerin karanlık labirentlerine doğru ilerliyorsunuz. Şifreye girdiğinizde yüksek bir ses duyuyorsunuz. Etrafınızdaki her şey titremeye başlıyor. Ve karşınızda kocaman bir kapının açıldığını fark ediyorsunuz. Odanın içi altın ve antik parşömenlerle dolu. Ayağınızın yanına büyük bir altın kupa düşüyor. Fakat ona bir tekme atıp umursamadan ilerlemeye devam ediyorsunuz. Çünkü buraya farklı bir amaç için geldiniz. Derken ayak sesleri duyuyorsunuz. Hızlıca bir sütunun ardına saklanıyor ve odanın derinliklerinden gelen bir adam görüyorsunuz. Çok korkuyorsunuz çünkü bu yaşlı adam tıpkı yaşayan bir mumyaya benziyor. Kuru bir cildi var ve kemikleri sayılıyor. Ayrıca saçları da çok uzun. O da ne? Gülümsüyor. Adam sizi sohbete davet ediyor ve karşınıza geçip hikayesini anlatmaya başlıyor. Meğer bu yaşlı adam ölümsüzlüğün sırrını arayan kadim bir medeniyetin hayatta kalan son üyesiymiş ve görünüşe bakılırsa sırrı bulmuş. Adamın kabilesi üç bin yıl önce bir ayin yapmış. Bir ateşin üzerinde duran dev kazanın etrafında dans etmişler. Dansları müthiş bir fırtınaya yol açmış. Birkaç saniye sonra ise kazana büyük bir yıldırım düşmüş. Birkaç dakika boyunca mavi bir ışık ortaya çıkmış. Tüm bu süre boyunca kabile dans edip şarkı söylemeye devam etmiş. Fırtına sona erdiğinde kabilenin lideri kazana yaklaşmış. Burada yalnızca birkaç damla kalmış. Adam da bunu içmeye karar vermiş. İlk yudumla birlikte adamın vücudu ışıldamaya ve kendini hiç olmadığı kadar güçlü hissetmeye başlamış. Bu ölümsüzlük iksiriymiş. Bu adam yakın geçmişte üç bininci yaşını kutlamış ve bunca yıl boyunca insanlığın sahip olduğu tüm bilgileri öğrenmiş. Dünyayı dolaşarak insanlara bildiklerini anlatmış. Fakat sonra tuhaf bir şekilde kendini bir piramide kilitleyip sonsuza dek yalnız yaşamaya karar vermiş. Zekanız ve yeteneğinizden etkilenen yaşlı adam size ölümsüzlük iksirini veriyor. Birkaç damla içtikten sonra yanma hissi tüm vücudunuza yayılıyor. Elleriniz inanılmaz derecede güçleniyor. Yanma hissi yatışıyor ve ölümsüz oluyorsunuz. Fakat tek bir şart var. Sonsuza dek yaşıyorsunuz ama bedeniniz de sizinle birlikte yaşlanıyor. Yani bir gün siz de zayıf bir yaşlı adama dönüşeceksiniz. Memleketinize döndüğünüzde yüzlerce gazeteci uçaktan inmenizi bekliyor. Her yerden kameramanlar ve mikrofonlar çıkıyor. Artık ünlü birisiniz ve dünyadaki zamanınızı nasıl geçireceğinize karar vermelisiniz. Böylece vücudunuz henüz gençken daha önce yapmaya çekindiğiniz her şeyi denemeye karar veriyorsunuz. Hayatınızın sonraki yirmi yılını dünyayı dolaşarak geçiriyorsunuz. Dünyanın en yüksek dağı olan Everest'e tırmanıyor, dünyanın en derin noktası olan Mariana Çukuru'na iniyorsunuz. Hawaii'de sörf ve Alplerde kayak yapıyorsunuz. Hatta Kuzey Kutbu'nda köpek kızağı sürüyorsunuz. Sonunda bir turist olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidiyorsunuz. Ne de olsa hiçbir korkunuz yok. Sonuçta sonsuza dek yaşayacaksınız.
Artık kırklı yaşlarda görünüyorsunuz. Bir gece kulübüne gidip sabaha kadar dans ediyorsunuz ve herkes büyülenmiş şekilde size bakıyor. Kendinizi çok genç hissediyorsunuz. Yeni hobiler edinmeye karar veriyorsunuz. Breakdance neden olmasın? Ama etkileyici bir hareket yapmaya çalıştığınızda yaşlı bir adamınki gibi kemiklerinizin çatırdadığını duyuyorsunuz. Çünkü artık elli yaşındasınız. Kariyer değiştirmeye ve insanlığın sahip olduğu her bilgiyi öğrenmeye çalışıyorsunuz. Dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitim almanız on yıl sürüyor. Medeniyetimizin nasıl işlediğini öğreniyor ve para kazanmaya başlıyorsunuz. Artık ölümsüz olmanızın yanı sıra çok büyük bir servetiniz var. Fakat aynaya baktığınızda kendinizi mutlu hissetmiyorsunuz, yaşlanmaya başlıyorsunuz. Saçlarınız eskisi gibi ipeksi değil. Yüzünüzde kırışıklıklar var. Fakat altmış yıl yaşamanız gereken sonsuzlukla kıyaslandığında çok kısa bir süre. Artık amacınız bedeninizi gençleştirmenin yollarını bulmak. Bunun için mikroskobunuzu çıkartıyor ve yaşlanma sürecini incelemeye başlıyorsunuz. Bedenimiz büyük bloklardan oluşan bir yapboza benzer. Bu bloklar organlarımızdır ve doku adı verilen daha küçük bloklardan oluşurlar. Bu ikisi bir araya gelerek işlevsel bir organ meydana getirir. Tüm dokular da hücre adı verilen daha küçük bloklardan oluşmuştur. Gençken hücrelerimiz küçük ve hareketlidir. Çoğalmaya ve kendilerini yenilemeye devam ederler. Bu da doku ve organlarımızın ilk günkü gibi çalışmalarını sağlar. Fakat yaşlandıkça hücreler bu yeteneği kaybeder. Daha yavaş çoğalırlar, boyutları büyür ve performansları düşer. Ve tıpkı eski araba parçaları gibi zamanla arızalanmaya ve bozulmaya başlayabilirler. Hücrelerinizin bölünüp çalışmalarını sağlamak için laboratuvarınızda testler yapıp duruyorsunuz. Hayatınızın on yılını bu şekilde geçiriyorsunuz. Artık daha yaşlı görünüyorsunuz. Çalışmalarınız da hiçbir sonuç vermedi. Tıpkı diğer bilim insanları gibi siz de hücrelerin belli bir yaştan sonra yenilenme özelliğini kaybettiği sonucuna varıyorsunuz. Artık ne yazık ki çeşitli etmenlerin üzerimizde oluşturduğu hasarı yok edemiyorlar. üç bin yaşındaki kadim kabilenin reisinin kendisini piramide saklama sebebi de buymuş. Vücudunun zarar görmemesi için kendini izole etmeye karar vermiş. Tek çareniz kendinizi güvenli bir yere kapatmak gibi duruyor. Piramidin içindeki havada zararlı bakteriler yoktu. Fakat hava o kadar kuruydu ki zavallı yaşlı adamın vücudu gerçek bir mumyanınkine dönmüştü. Servetiniz sayesinde oldukça lüks bir sera inşa edebildiniz. Bu şato sizi bakterilerden koruyan hava geçirmez plastik kaplamaya sahip.
Buradaki her mobilya özel bir kaplamaya sahip. Ayrıca mühürlenmiş ve özel bir oksijen filtresine sahip bir uzay elbisesi giymeniz gerekiyor. En önemlisi ise büyük helikopterler kiralıyor ve şatonuzun üstünü dev bir cam kubbeyle kapatıyorsunuz. Bu akvaryumda sonsuza dek yaşayacaksınız. Gerçekten sonsuza dek. Şatonuzdaki tüm çalışanlarınız ve misafirlerinizin size hastalık bulaştırmamak için hava geçirmez kıyafetler giymesi gerekiyor. Yemek zamanı. Birkaç tüp yemek. Hiç leziz görünmüyor. Yemeklerin içinde bakteri ve mikroplar vardır. Genellikle bedenimiz bunlarla zorlanmadan savaşır ve bir hamburgeri sorun yaşamadan yiyebiliriz. Fakat sizin vücudunuz bununla başa çıkamayabilir. Bu yüzden artık sadece özel olarak işlenmiş gıdalar tüketebiliyorsunuz. Aradan onlarca yıl geçtikten sonra midenizi tehlikelerden korumak için sadece gıda solüsyonları tüketiyorsunuz. Fakat hala yürüyüşe çıkabiliyorsunuz. Bunun için özel kostümünüzde hava geçirmez ve hamster tekerleğinde yürüyorsunuz. Memleketinizin sokaklarında yürüyor ve gördüğünüz şeyler karşısında büyüleniyorsunuz. Her yer tıpkı bir bilim kurgu filmindeki gibi neon tabelalar, uçan arabalar, hologramlar ve robotlarla dolu. Ve bugün iki yüzüncü doğum gününüz. Kendinize dünyayı güvenle dolaşmanıza yardımcı olacak bir uçan araç hediye ediyorsunuz. Tüm bu teknolojiler kendinizi yeniden genç hissetmenizi sağlıyor ama hala üzgünsünüz. Zihniniz de vücudunuzun geri kalanı gibi yaşlanıyor. Beynimizin de tıpkı bilgisayarlar gibi bir hafıza sınırı vardır. Tüm koşuşturmacalarınız, sörf ve paraşütle atlama maceralarınız, kısacası her anınız burada kaydedilir. Ve beyniniz bir noktadan sonra yeni hatıralara yer açmak üzere bir yamuğun iç alanını hesaplamak için gerekli olan formül gibi eski ve gereksiz anılarınızdan bazılarını siler. Haliyle hafızanızı arttırmak istiyorsunuz. Beyninize bir flash disk takabilirsiniz. Böylece bir süre sonra bu sorunu çözmüş olursunuz. Fakat vücudunuz yaşlanmaya devam ediyor. iki bin üç yüz yılında haberlerde çığır açan bir yenilikten bahsediliyor. Bilim insanları insan bilincini aktarabildikleri yeni bir bilgisayar icat etmiş. Bu bilgisayardan evinize bir tane alıyorsunuz ama korkuyorsunuz. Kimliğimizi oluşturan şeyler hatıralarımız ve fikirlerimizdir. Fakat bunları bir bilgisayara aktardığımızda bu kişi hala biz oluyor muyuz? Yoksa bizim kopyamız mı sayılır? Peki bu süreçten sonra birey olarak size ne olacak? Korku ve umutsuzluk sizi ele geçirmeye başlıyor. Ölümsüzlük büyük bir hediye olduğu kadar büyük de bir lanet. Tek başınıza kaldınız. Aileniz ve arkadaşlarınız ölümsüzlüğünüzün iki yüzüncü yılında sizinle değiller. Yanınızda kalan tek şey tuhaf bir şekilde yaşlanmış olan bedeniniz ve bu yüzden ölümsüzlüğü seçtiğiniz için kendinize biraz kızıyorsunuz.